Hocam yüzlerce kişi iklim değişikliğine dikkat çekmek için Lut Gölü'nde soyunarak poz vermişler. Bir Amerikalı fotoğrafçı bunları kaydediyor. Bu da hemen aklımıza şunu getirdi. Birkaç hafta evvel Lut Gölü'nün kırmızı renge boyandığını işlemiştik çay sohbetimizde.
Evet, evet.
Acaba onunla alakalı bir husus var mıdır?
Şimdi o sohbeti işledikten sonra kalbimize bir ilham olundu yani.
Evet.
Bu kırmızıya dönme mevzusunu o gün biz neden olacağını tam şey yapamamıştık hani. Bu gölün kırmızıya dönmesi tefekkür ettiğimiz zaman Kur'an-ı Kerim okurken kalbimize geldi. Ne zaman oldu? Bunu tefekkür etmedik o gün. Allah ne zaman bir suyu kırmızıya döndürdü? Musa Aleyhisselam zamanında. Nil Nehri kana büründü yani.
Evet.
Musa Aleyhisselam tarafında olanlar Nil Nehri'nden böyle suyu aldığı zaman su olarak alıyorlardı. Firavun tarafında olanlar aldıkları zaman kan olarak alıyorlardı ellerine. Şimdi Rabbimiz Subhanahu ve Teala Lut Gölü'nü kana, kırmızıya döndürmesinin o noktada bir işareti olabilir ki dünyaya fesada vermek isteyenler Firavun kabilinden Allahsız insanlardır. Allah'a tapanlar değiller. Onlara oradan bir işaret tutuyor olabilir Rabbimiz Subhanahu ve Teala ki vaktinizin sona yaklaştığını, ki Musa Aleyhisselam'ın mucizeleri de Firavun'un vaktinin sona yaklaştığının işaretiydi. Rabbimiz Subhanahu ve Teala asa mucizesini gösterdi Musa Aleyhisselam'a, el mucizesini gösterdi ve ondan sonra peş peşe çekirge mucizesi oldu. Ve işte Kızıl Deniz'i yarmak en son helakına getirecek mucizesiydi Musa Aleyhisselam'ın. Ve Nil Nehri kana bulandı. Hastalıklar geldi vesaire. Nil Nehri kana bulandı. Ve Nil Nehri'nin kana bulanması her mucizede bir açık işaret vardı. Neden şöyle açık işaret vardı? Musa Aleyhisselam'ın evlerini işaret ettiği evler, ayet-i kerimede o yedi mucizeyi sayarken Carada vel kummele ve'd dafadi'a ve'd-deme diye en son dem geçiyor. Kan en son gelen. Neydi onlar? Çekirge, bit, karınca, ve'd-dafadi'a, kurbağa evleri sarıyor. Fakat Musa Aleyhisselam'a tabi olan Sıptiler de onlar. Onların evine işaret koyuyordu Musa Aleyhisselam. Hayvanlar o, o evlere girmiyordu. Musa Aleyhisselam işaret koyduğu evlere girmiyordu. Açık işareti bunlar. Ama en açığı en son dem, kan. Nil Nehri kana bulandı. Musa Aleyhisselam tarafındakiler suyu alıyordu, su. Karşı taraftakiler alıyor kan.
En son alamet buydu değil mi?
En son bu.
Evet. Ondan sonra
Bundan sonra zaten yani ayetin sıralamasında böyle en son dem geliyor.
evet.
Nil Nehri'nin kana bulanması en açık alametlerden birisi. Bu yani Musa Aleyhisselam asasını her şeyi yuttuktan sonraki alametler içerisinde. Neden? Çünkü görüyor yani o iyi taraf alıyor su, kötü taraf alıyor kan.
İşte bu da Firavun'un sonunun iyice yaklaştığının alameti olduğu suyun kana dönmesi. Firavun kimdi? Allah'a tapmayan, kendini ilah zannedenler. Bugün dünyayı yöneten masonik yapı da bu aynı bu tipte yani. Para bizde, güç bizde diyorlar. Diyor biz istediğimizi yaparız, biz ilahız. Masonik yapı özellikle şu son yıllarda müthiş bir şekilde sapkınlığı insanlara aşılamaya çalışıyorlar.
Evet.
Mesela sapkın insanlar vardır. Bu adamlar zaten <clears throat> paranın sahibi. İstediği pisliği istediği yerde yerler. O güce sahipler yani maddi olarak. Fakat bu onlara yetmedi. İyice aşırıyor. Allah Subhanahu ve Teala ayeti kerimenin tecellisi bu zaten. Ve izâ aradna estaizu billahi bismillah. Eradna en nuhlike qaryeten emarna mutrafiha fefasakû fîhâ. Helak etmeyi murad ettiğimiz zaman o başlara iyice azın deriz diyor Allah-u Teala. İyice azın. Bunlar şimdi bütün pislikleri yapıyorlardı zaten. Para onlarda da yiyorlardı zaten. Ama şimdi iyice aşırıya gidip diyorlar ki bu pislikleri siz de yapacaksınız. Siz de normal göreceksiniz. Normal olacak, herkesin önünde yapılacak. Yok daha önce işlediğim Netflix'teki o çocuk filmleri, çıplak çocukların yapıldığı filmler, bunların reklamları, eşcinsellerin renklerini taşıması falan filan her yerde böyle bir eşcinsellik dedikleri sapkınlığın, rezilliğin aleniliği var.
Rüzgar estirir. Evet.
Rabbimiz Subhanahu ve Teala da Nil Nehri'ni değil de Lut Gölü'nü kırmızıya döndürmesi belki buna bir işaret olabilir. Sapkınlıkta aşırıya gittiniz. Gelecek belanız da bu kabilden olabilir. Lut Aleyhisselam'ın başına gelen, ümmetinin başına gelen kabilden olabilir.
Evet.
Son ayet olarak zikrettim kana dönmeyi, suyun kana dönmesini, kırmızıya dönmesini, bu da o kabilden olabilir diye kalbimize geldi. Bir tefekkürümüzde şeyimizin berekatıyla. Bu kırk kişinin de kalkıp orada çıplak bir şekilde küresel ısınmaya karşı güya bir farkındalık yapacaklarmış falan. Bu da insanlarımızın ne kadar sapıklaştığının işaretidir yani. Bundan önce birkaç kere daha böyle bir şeyler oldu. beş senedir, on senedir bu tip şeyler yapılıyor.
Oluyor. Evet. Evet.
Yani farkındalık soyunmakla mı oluyor? Biz insan olarak yaptığımız bazı yanlışları düzeltmemizi istiyoruz. Bu farkındalık oluşturmak demek bu demek yani. Suyu kullanıyorsan kardeşim normal kullanımdan daha tasarruflu kullan. Bu nedir? Normal kullanan da insandır. Daha tasarrufu kullanan daha üst kadem bir insandır. Merhametli olmak zaten insanlığın vazifesidir. Daha da merhametli ol deniyorsa bu daha da üstün insan. Şimdi bu insanlar bütün insanlığın normal insan düzeyinden biraz daha üste çıkmasını istirham ediyorlar, istiyorlar. Nasıl bunu istiyor, istirham ediyor? Hayvanlıkla.
İnsan soyunur mu orta yerde?
Oldu mu şimdi?
Soyunmaz.
Olmadı.
Sen insanlardan daha güzel insan olmasını hayvanlıkla istiyorsun. Orta yerde soyunurum. Orta yerde soyunan kimdir? Hayvandır. İnsan orta yerde soyunmaz yani. Velhasıl ben hayvanlık bana uygundur. Ben hayvan olabilirim ama sen insan ol. Hatta insanın daha üstü ol. Bu bu demek tamamen bozuk bir mantık yapısı, çarpık bir mantık yapısı. Farkındalık bu şekilde değil. Toplanın orada madem Lut Gölü'nde zaten bir basın toplantısı yap kardeşim. Lut Gölü'nde zaten millet şaşıracak yani. Lut Gölü'nde basın toplantısı mı olur? Soyunmanıza gerek yoktu ya. Soyunurken siz resim çekileceklerle aç bir tane şeyi canlı yayın YouTube'dan. Al sana bir Lut Gölü'nün orada basın toplantısı yaptık. Ama yok. Sapkınlığı bu noktaya taşırlar. Çırılçıplak soyun, farkındalık yapacaklar. Amma da farkında oldu herkes. Herkes bir anda düzeldi. Yani siz soyundunuz. Velhasıl günden güne insanımız daha üstün bir kişiliğe gelmesi lazımken orta çağ insanlarına orta çağ krallığında derken orta çağ insanı yaptığı aynı şeyi yapıyordu. Yani şeytan Mekkeli müşriklere dedi ki yahu siz bu Allah'ın evini günah işlemiş olduğunuz elbiselerle tavaf ediyorsunuz.
Evet.
Yakışıyor mu Allah'ın evine dedi. Aa, Mekkeli müşrik doğru diyor dedi ya.
Soyunun.
Çıplak tavaf yapmaya başladılar. Allah'ın evini çıplak tavaf yapmaya başladılar.
Ya, evet.
İşte böyle şeytan onlara da diyor ki soyunun, farkındalık olsun canım. Soyuyor onları da. Allah muhafaza buyursun. Celle Celaluhu.
Amin.
Ama tabii hani çok da takılıp kalma. Bizim çarşımızdakiler de zaten giyinmiş değil ki. Yani bir tight giyiyor şimdi kadınlar. Rezil arkadaş. Çırılçıplak. Emin olun çırılçıplak olsa bu kadar fitne uyandırmaz. Ve kapalı zannediyor kendini öyle ya. Normal yani bu artık. Babası da bir şey demiyor. Ailesi de bir şey demiyor. Toplum da bir şey demiyor. Hani Lut Gölü'nün kırmızıya dönmesi sadece onlara işaret değil, bize de işaret yani. Hani böyle gidersek biz Allah'ın sillesi gelecek Celle Celaluhu. E geldiği zaman sade kafirleri götürmeyecek o. Allah'ın emrini tutmayanlar onlar da gidecek, süpürülecek gidecek yani.
Süpürülecek. Maalesef.
Allah muhafaza buyursun Celle Celaluhu.
Amin. Amin inşallah.